Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Beyhanoğlu Savaş'tan hesap soracak. Savaş annesine söz verdim, Emir Tarhun evine dönecek diyecek. Tülay ise yeniden devreye girecek. Sarı İsmail'le anlaşmak isteyecek. Tülay İsmail'in adamına ulaşacak ve adamla beraber İsmail'in yanına gelecek. Tülay İsmail'le anlaşırken Emir'e zarar gelmemesini söyleyecek. Gülperi İsmail'in tuzağına düşecek. Savaş İsmail'in yerini bulup yakasına yapışacak. Onun öncesinde Gülperi kaçırıldığı için İsmail Savaş'a telefondaki görüntüleri gösterecek. Çaresiz şekilde İsmail'in yakasını bırakmak zorunda kalacak. İsmail Savaş'tan bir tercih yapmasını isteyecek. Emir ve Gülperi'nin bağlı olduğunu gösterecek. İkisinden birini tercih etmesini söyleyecek. Gülperi Emir'e bir itirafta bulunacak. Emir'e aşık olduğunu söyleyecek. Emir ve Gülperi kurtulacak. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.